Ölme.
Hadi. Allah belanı versin senin Gekko gibi.
Ya kanka Allah cezanızı versin ya.
Allah bin belanı versin.
Allah senin belanı versin ya.
Gerçekten Allah belanı versin senin. Bir daha benim maçıma gelmesen. Anasını
Kime diyorlar lan?
Oğlum göstermeyin.
Oğlum niye pikliyorsun lan?
Niye gösterdiniz
Oğlum niye?
Oğlum siz niye gösteriyoruz şeyi? Allah'ım kafayı yemiş herkes.
Bekle şu.
Yemin ederim Valorant'ın bedelli elosu ya bura. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta yeni güncellemelerle birlikte İstanbul sunucusunda rekabetçi gireceğiz arkadaşlar. İnsanların tepkilerini de ölçeceğiz. Çarlara ne olmuş? Bu yenilenebilir kalkan ne? Hepsini inceleyeceğiz. Oyun neye dönüşüyor? Rekabetçi havası bitiyor mu? Bunları göreceğiz. Daha fazla bu tarz serilerin devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Merhaba. Merhaba. Neden bu köpek benim kucağımda? Çünkü yere bıraktığım zaman böyle yalvar yakar bana böyle tırmanıyor. Bir şeyler yap. Bak lan ne oluyor lan? İyi misin kızım? İyi misin? Dur telefonu ittirme. Ey. <gasps> Mousepad'e vurma vallahi annen var ya seni döver he. Tamam o orada takılacak arkadaşlar. İnmek isterse kendi iner. Sakın buraya sıçmayın, temizlemem. Ben size söyleyeyim, burada bok kokulu Valorant oynarım. Haberiniz olsun. Allah oraya sıçarsanız ben temizlemem. Bok orada kalır kokar, ben de hiçbir şey yapmam. Böyle kokumuzda boğuluruz, haberiniz olsun. Evet gene bu yaprak gibi böyle sağımda duracak olan mikrofon beni tilt edecek. Ben Valo oynayacağım, siz de beni izleyeceksiniz, tamam mı? Bana destek verin orada, öyle bön bön izlemeyin, bir destek verin, aslansın yaparsın falan. Ben ne alıyorum beyler, ben smoke mu oynayayım? Tamam ben de smoke oynayayım hadi.
La havle ve la.
Bak olmaz, ne yapalım biliyor musun? Biriniz şuraya çıkın, ha, sen şuraya çık. Heh. Ha, aynen burada kal sen. Sen de çık al. İkiniz de rahat edin, ben gidiyorum. Tamam burada oynayın siz. Beyler şöyle yarayacağım. Ardım. Ver bakayım onu abine. Perde düştü.
Ya shift basıyor yapıyor.
Aldım.
Ulti gel.
Oğlum rapora bak lan, bir şeyler oluyor. Raporda bir tane saat dönüyor. O ne lan?
Bu ne kardeşim benim?
Çözmüyordur dedi. Adam çözdü. <laughs> Çözmüş herkes.
Viper sana geldi bir.
Aa bu ne? Yenilenen kalkan, normal kalkan. Yenilenen kalkan 650 lira. 25 armor veriyor ama. Sonrasında yenileniyor mu oğlum? Ne oluyor? Ben bu Yamanotları falan izlemedim bu arada he ben.
Gel gel oynayacağım, beni bekle. Flash var mı?
Var, atıyorum.
At.
Girin gençler.
Oğlum bu nasıl oldu lan? Arasında kaldım oğlum.
Başka bir setup'ta oynamak zordur. Ama tabii ki bunu bahane etmeyeceğiz.
Ay ne koyayım ya.
Oğlum nereye bakıyorsun?
Sage wall üzerinde.
Neyse ulti aldık en azından.
Oğlum nereye bakıyorsunuz lan?
Adam oturmuş sprey atıyor. Bir tek ben sıkıyorum ne koyayım ya.
Bakmayalım, şöyle monitörün orta yerlerine doğru bakalım.
Viper A main alabilir misin?
Girdim beyler. Yerime bak, yerime bak.
101 46.
Hadi be. Lan oğlum bir ölmeseler var ya yerim çok iyiydi he. Takımdaki gerginliği sezdiniz mi?
Gönder dayı ultiye. A2.
Bunlara birkaç rounda sövüşür ben size söyleyeyim. Diyorum gençler. Oğlum adam smoke içinde lan.
7 7.
Oo ama beyler bak smoker giriyor.
Backside.
120.
Dostumun vandalı var ama Şerif'le oynuyor hala. Ya Gekko şaka mısın kanka kolu? <laughs> Ben ne zaman bu evde Valorant girsem kendi hesabımda <laughs> böyle adamlar geliyor.
Oyna A'ya oyna.
Şuraya smoke'lasana sol.
A'ya oyna, A'ya oyna.
Hadi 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 hadi.
Connector gelecek biri. Sol yakın dikkat et.
Hadi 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 go. Hay sizin var ya oynayacağınız sahaya ben. Aha kalkanıma bir şeyler oldu lan. Yenilendi mi o? Ana arvadını ya gel. Evet sanırım 13-0'a doğru gidiyor. <laughs> Aldık gene kalkanımızı. Vandalımızı da çektik. Bak bu kalkan sayesinde vandal oynayabiliyoruz. Gel dostum. Oğlum smoke girdi lan adam. Lan vurdu gitti lan adam. Viper diyor eyvah eyvah sövecek. Helal lan oğlum aldık lan eli. Efendim Reyna. Dedin dedin ben arttan tek başıma girdim yani. Oğlum herkes birbirine salça oluyor ya. Ben smoker'ım sizden önce site giriyor. Ben size bir şey demiyorum siz bana bir şey diyorsunuz. Ben anlamadım yani bu işi. Yakına dikkat edin gençler. İyi ki dikkat edin dedik. Geliyorum. Selamünaleyküm. Olsun gel ya gerek. Şu sağda niye kum saati var ya? FPS'i düşürür ha bunlar hep. Beraber A oynayalım mı?
Deneyelim yani en azından.
Reyna.
Sal bana sal.
Orb almak ister misin?
At baba at.
Göz.
Galiba bizden olmaz beyler. Map'e bakarken adam çıktı. Attım beyler kimse konuşmayınca.
Bir canı.
Sağa çıktı, sağa çıktı. Lan gene oturduk bak Jet'i izliyoruz bak Allah'ım yarabbim. Oğlum hadi Allah'ım bari. Oğlum ben ne zaman 150 arar falan olsam oyun bana bir takım gönderiyor. Aha böyle 1.11'lik bir takım. Girdi. Site'da adam. Yardım ama. Alırız lan. Vallahi alırız. Winnable. Aha. Helal. Aldık. Bizim maçı aldık haydi.
55.
Helal.
Neden kırmıyorsun?
Asistler gelsin.
1 HP nice.
Helal. Helal vurun oğlum.
Bir can, bir can.
Vur yorma beni.
1 HP.
Ölme.
Hadi.
Oğlum ölme işte ya.
Ya kanka Allah cezanızı versin.
Allah belanı versin senin Gekko gibi. Allah bin belanı versin. Gerçekten Allah belanı versin senin. Bir daha benim maçıma gelmesen.
Oo. Oo kalkanını da aldık onun.
B girer ama.
Viper bubble'ını atıp gider misin? Bubble'ını at git be aynen.
Ama bubble'ımı attım gittim. Bubble ne oğlum ya? Bubble deyince o sakız aklıma geldi.
Gamble attık bakalım. Ya tutarsa.
Beyler iki tane attık temizinden. Oo, yenilen kalkan. Aynen öyle. O da öldü. Yenilen kalkan. Tamam, kalkan bu kadar yenileniyormuş. İkisi de artık, ikisi de artık girdi.
Tamam.
Attın ultiyi. Hadi bir işe yara be. Hadi oğlum. Bence şu pitte. Pitte. Net pitte o adam. Öldü. Adam pitten çıkıp vuracak şimdi. Biliyordum pitte olduğunu ya. Yediğimiz eksiye bak. Eksi 22. Müebbet verdi oyun bize. Oğlum E yeteneği nasıl E? Bir dakika. Ben Q ile flash atıyordum oğlum. E'ye mi flash atacağız şimdi? Ben bunu değiştiririm aga. Ben bu işi bozarım. Biliyorum gençler, geliyorum. Ben niye iki tane skill aldım oğlum ya?
40 vurdum da
Ne böyle enayi.
Oynuyorlar lan.
Allah lan. Var ya heal'ım da vardı, kendimi heal'layacaktım he. Evet, duvarımız, perdemiz duvarların içinden falan geçiyor. Bak bu özellik güzel olmuş. Allah seni kahretmesin, aklımı aldın.
Baki olabilir mi?
Bak hop, perdeyi attım, flash attım. Çocuk aynı benim gibi neon oynuyor ya. Bitkisel armor ya, bu ne bu? Ben orb alayım da gideyim ya.
Kanka dalmışım ya.
Bak bak. Bak geliyor, pompalayacak. Oo vuramadı. Gene başladık, gene bize çer çöp gelmiş gene ya, yemin ederim. Niye smoke attı ki oğlum bu aya? Herkes lay lay lam oynuyor vallahi ya. Bedelli lobisi olmuş gerçekten bura şu an. Aldım mı ağzına ha pezevenk. Ah arka geldi ya. Herkes tam armorla oynarken ben 25'likteyim. Bak şimdi duvardan geçireceğim perdeyi. Al dostum moleyi. Bu kadar. Let's go. Perde taktiğini gördünüz mü?
Bu Phoenix ne kadar OP olmuş.
Bu el bak büyük ihtimal bir C oynayacaklar. Mid veya C oynayacaklar. A bence yetmez yani. 2-3 kişi olmaz.
Bu çocuk acaba Gopis'ten saatte mi çalışıyor? B.
Double gerek.
Yakalayamadım lan bu. Hadi oğlum sağ. Hadi oğlum birebir. Allah ultisini basmadı. Bassa alacak. Salak. Ya. Smoke atmasa flashlayıp vuracağım herkesi. Aldı lan çocuğu.
Ya amına koyayım zaten 4 ve 2.
O ne, onu yakmak için var ya her şeyi yaptım ya. Lavuğu çok iyi yaktık.
Evet.
Öldü o. Al bakın flash'ı. Ya CTO cross koyuyor şerre ya.
Hadi oğlum. Allah böyle. Helal be. Helal.
Şu amını
Smoke var ya.
Ben bu Amına koyayım ya.
İnanılmaz.
Bu nasıl bir ulti amına koyayım ya.
Oyun buna evrilecek ya. Herkes her şeyi söyleyecek bu oyunda. Nasıl armor, bu nasıl karakter, bu nasıl flash. Oyun böyle devam edecek bu arada. Nereye gidiyorsun lan?
Phoenix seninle oynayacağım.
120.
120 jet 40 Sage. A bak long'da vardı. A koşuyor.
Gel buraya gel. Gel buraya şerro. Bir tane short operatör. Helal. Bu kadar ya. Hadi 9-3 hadi.
Şeyde bak bir sağda var, bir de duvar üstü var. Bir sağda var hem de şey üstü var.
Oğlum yedi. Helal lan. Eh lan.
Lan ne hızlı geldi amına. Oğlum göstermeyin. Niye gösterdiniz C'yi?
Oğlum niye pikliyorsun?
Oğlum siz niye gösteriyoruz şeyi? Allah'ım kafayı yemiş herkes. Yemin ederim Valorant'ın bedelli elosu ya bura. Lava laf anlatıyor. Saat Hiçbir şey anlamıyor.
Gel gel. Tam geldik girdik.
Koşarak gelme pezevenk.
Kanka biz fake atacaktık ayağı siz C'yi niye gösterdiniz harbiden ya?
Oğlum niye gösterdi bize?
Kanka C'ye göstermemizin bir sebebi yok koyayım ya.
Ben göstermedim amına koyayım.
Adam zaten boştu saydı oğlum. Adam yoktu ki site'da.
Pushlamış arka. Arka diyorum hala nereye bakıyorlar?
Bence Chamber göstermese kazanmış.
Mükemmel ötesi iki oyundan sonra evet.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.